Ve İsviçre yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar.
Bilmediğimiz bir numara Gültekin abi ya.
Karavanın tadını çıkarmak istiyorsanız kesinlikle ayakkabılarınızı çıkarın. Niye hala tek yaşıyorsun sen? Ha?
Çünkü niye hala tek yaşıyorum?
Evet, niye?
Her ay bir sanatçımızın konuk olacağı Güle Güle Gültekin'le Karavanda Talk Show programımızı sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın.
kırk yılda bir gelecek şans bize geldi. Herhalde beni baştan avutmuş. Son gelse, beni sevse.
Alternatif Rock'ın muhteşem sesi Bahadır Sağlam ve daha birçok sanatçımızla eğlenceli sohbetlerle yollarda olacağız.
Anlat dese o güzelliğini gerçekten anlatamam. Gelip görmeleri gerek.
Takip edin, takipte kalın.